Günaydın, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden salı ve saat şu an sekiz buçuk ve ben hazırlandım gördüğünüz gibi, şimdi kursa gidiyorum. Ama ondan önce size bir üstümü göstermek istedim. Bakın bu pantolon böyle. Bunu ben Bershka'dan almıştım. Bayağıdır giyinmiyordum, bugün giyindim. Sonrasından şu üstüm, kolları böyle olan. Bunu ben Türkiye'den almıştım. Beyazı da bende var. Ondan sonra bu ceketimi zaten biliyorsunuz. En son videomda göstermiştim. Sonra böyle Rümeysa kolyemi taktım. Onu da Hülya Aslan sayfasından aldım Instagram'da. Aşağı onu da etiketlerim size, çok hoş duruyor. Öyle yani, saçlarımı da dün akşamdan örmüştüm. Dediğim gibi şimdi kursa gidiyorum. Şimdi fazla konuşmaya zamanım yok. Ama geldikten sonra tekrar konuşuruz ne kursu olduğunu. Ee, bu arada saat on ikide çıkacağım büyük ihtimal, yani fazla sürmüyor. Ee, kurstan çıktıktan sonra eve gelirsem o zaman tekrar kamerayı açacağım zaten. Orada anlatırım size ne kursu olduğunu. Ve ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Kursum bitti. Ve saat şu an on iki buçuğa geliyor. Şimdi eve geldim. Annemi almaya geldim daha doğrusu. O da üstünü giyinecek. Ondan sonra dışarı çıkacağız. Yani görümcemgillen kahvaltıya gitmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra da gezeriz büyük ihtimal. Çünkü hava bugün gerçekten çok güzel. Ben de göstermiştim zaten, böyle bir şey giyindim. Galiba üstümde kalacak zaten, değiştirmeyeceğim. Ve burada zaten böyle ceketim var. Bunu giyerim tekrar üstüme. Sadece galiba böyle saçımı böyle yukarıdan toplayacağım. Çünkü rüzgardan çok önüme geliyor. O yüzden şimdi bakacağım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Ya aslında böyle saçlar da çok seviyorum. Ama dediğim gibi rüzgar var. O yüzden uçup gidiyor. Şimdi keşke bana cevap verebilseydiniz. Bu arada bir gün bu gözlüğümü takacağım. Bakın yeni almıştım ya. Bugün üstüme tam uyuyor. Böyle. Bence tam uyuyor üstüme. <laughs> Aslında saçımı şey yapabilirim. Dediğim gibi şuradan şöyle alıp toplayabilirim. Ama bu saçla nasıl durur? Bir deneyeyim hemen.
Çok takılıyor şu an. Saçlarımı çok kes diyen oluyor. Ama kesmiyorum yani, ben böyle seviyorum. Başkası illa kes diyor diye ben saçlarımı kesecek değilim. Herkesin kendi zevki arkadaşlar. Evet uzun olabilir ama ım, ben <laughs> böyle seviyorum. Değilseniz zaten saçı kısa olan insanlar hep şey kaynak saç taktırıyor. Hani ben mutluyum böyle saçım olduğu için. O yüzden de şey kesmeyi düşünmüyorum şu an. Dediğim gibi her zaman da söylüyorum. İleride bir çocuğum olursa o zaman rahat etmek için kestiririm. Ama şu anlık iyiyim ben böyle. Böyle mi dursa? Ay ne kararsız bir insanım. Ay yapamadım saçımı, sinir oldum. Böyle bırakacağım. Ee, bu arada dediğim gibi göz makyajı yapmadım. Sadece böyle bir kat e, rimel gideceğim şimdi. Çünkü sabah fondöten sürdüm. Kirpiklerim tüm fondöten olmuş. Yani siyah durmuyor. O yüzden böyle hafif. Evet, rimelimizi sürdük. Şimdi böyle Victoria's Secret'ten şey body spray sıkacağım. Çok sıktım. Tamam. Şimdi de anneme bakalım ne durumdaymış. Ondan sonra da çıkarız. Evet.
Azada mama falan unutma.
Biz şimdi çıktık. Anneşimle <laughs> kahvaltıya gidiyoruz. Hava da çok güzel değil mi?
Hı hı, çok güzel.
Çok güzel güneşli. Sadece biraz rüzgarlı.
Mesela Azad'ımı da söyle.
Evet, Azat da burada tabii ki de. <laughs> Azat Yasin. Ve biz yemek yemeye geldik. Böyle bu görümcem tabağı. Benim tabağım Beyti, anneminki, bu da diğer görümcemin.
Kuzu şiş. O da değil.
Şimdi bize afiyet olsun. Şu an H and M küçükler bölümüne geldik, yani bebişler bölümü. Biraz burada eşyalara bakıyor annemler. Şöyle çoraplar varmış. Ay çok tatlı, tek altı euro. Kızımız olsaydı alırdık ama ikisi de olan. Bakın. Çok güzel.
Azad'ınki onların oğlanları için var.
Yok ki.
Var var ya.
O güzelmiş. Bir de şu şişme yeleği. Bu da tatlı. Anam sporlar gelmiş. Fatma abla böyle zaten bu yaz giydirecek.
İnşallah. Hep öyle diyor.
Giydirir, artık büyüdü.
Böyle kız eşyaları. Size de biraz göstereyim çocukluğu olanlara. Ay nasıl güzel. Çok şeker. Hele bu. Böyle çoraplıyla o kadar tatlı durur ki. Kızım olsaydı alırdım. <laughs> Fiyatını da göstereyim size. Ne kadarmış? Sadece on iki doksan dokuz. Çok güzel. Böyle. Hele bunlara bittim ya. Şuna bakın. Allah'ım acayip şeker. Fiyatları da on yedi doksan dokuz. Şöyle balerinalar. Ay yemin ediyorum acayip şeker ya. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim. Anne bir şuna bakın.
Hı. Oy, çok oğlanların mı bu?
Aynen. Oha çok tatlı.
Ama bu benim azadıma küçük gelir ki.
Bu Elsa şeylerini görünce aklıma hemen Rojin geldi. Rojin bunu görürsen <laughs> bak annene söyle sana hemen alsın.
Aynur, Aynur Rojin.
H and M'den. Bu arada Aynur Rojin şey Sevde'nin kız kardeşi. Küçük kardeşi.
Hemen dur. Annesini hemen götür.
Yavaş. <laughs> Aras yavaş.
Hepsi dursun, hepsi.
<laughs> Küçük adam nereye böyle? <laughs> Langsam. Şu an kendime böyle banyoma yeni havlular alıyorum. Şurada. Sonra annem Azad'a yine bir şeyler baktı. Tospik uyanmış değil mi Tospik?
Tospik uyanmış. Ablasının kucağında biraz mola veriyor. Tospik. Dönder hani ne yap?
Ey, bak bak bak. Oy gazı çıktı.
Ah, yakışıklı oğlum.
<laughs>
<laughs> Tospik'e bakalım.
Hmm, şura nasıl tatlı değil mi?
Bir tane rende arıyor mu?
Burada da böyle indirim varmış. Bakın zeytinyağı için. Ama bende böyle şeyler var, o yüzden gerek yok. Bu arada onuncu Viyana'dayız şu an. Şöyle tepsiler var. üç euro. Bunlar aynı galiba. Şöyle bardaklar var.
Bakın burada da çay bardakları var.
Anne o ben daha şey içeri içmeye gideceğiz.
Sonra böyle. Bunlar acayip güzeller gerçekten. Çok güzel.
Bunlar da güzel.
Aa, nasıl tatlı. Kahvenin yanına. Çok güzel.
Schau mal hier die Kamera.
Ay, nasıl tatlı. Süt koymak için.
Çok tatlı. Kahve.
Şu tepsi çok güzel.
Hmm. Şu pembeler de çok tatlı da lokum lokum içinde kullanabilirsin, sos içinde. Bu tatlı için falan şey için makarna çeşidi.
Şu an mağaza gezimiz bitti ve kahve içmeye gidiyoruz. Gerçekten çok yorulduk. Bakın poşetlere.
Bitmek zorundaydı, yer kalmadı.
Her yerde. Bu beşik de dolu.
Her şey dolu.
<laughs> Aynen. Vallahi doldurduk yine. Şimdi gidiyoruz. Aynen. Ve biz şimdi eve geldik arkadaşlar. Annem poşetleri hemen boşaltmış masanın üstüne çünkü kaldıracak şimdi hepsini. Ama ondan önce size aldıklarımı göstermek istiyorum. Yani kendi, ben kendim fazla bir şey almadım. Yine de göstereyim ama annemin aldıkları da orada. Onları da belki gösteririm. Ondan sonra da yemek yaparım. Yani akşam yemeği. Ama bugün fazla aç değiliz. O yüzden bugün makarna yapmayı düşünüyorum. Böyle kremalı, sonra tavuk göğüslü ve şey mantarlı. Öyle bir makarna yapmayı düşünüyoruz. Öyle yani. Şimdi size hemen aldıklarımı gösteriyorum. Bakın dediğim gibi böyle <laughs> hepsini masaya boşaltmış. Çünkü dediğim gibi yerine kaldıracak Azad'ın eşyalarını. Ondan önce benim aldıklarımı göstereyim. Böyle kendime lastik aldım. Her zaman lazım oluyor. Sonra banyoma böyle iki tane yeni havlu aldım. Küçük havlu, yani el havlusu. Sonrasından bunu da tuvalete aldım böyle. Bunun fiyatı da bir elliymiş. Bakın küçük bir tane. Dediğim gibi tuvalet için tam iyi. Sonra ben ne aldım? Ha. Şu takımı da ben kardeşime aldım. Bakın. Şöyle bir şey var. Eşofmanı var. Çok tatlı yeşil renkte. Üstüne de böyle bir ceketi var. <laughs> Çok güzel değil mi?
Onlar senin.
Onu ben böyle aldım. Yani bu benim böyle alışverişimdi. Sonra bunlar da annemin aldıkları. <laughs> Hele şunlar. Allah'ım nasıl şekerler ya.
Tüm piramit rengi aldık bugünkü alışverişimiz.
Aynen. Hep aynı renk almışsın gerçekten anne.
<laughs> Çünkü çok tatlılar, o renkte bir şeysi yoktu.
Aynen. Şöyle bir ayakkabı almış. Ee, bunun adı neydi? Ha, önlük almış.
Önlük herhalde.
Böyle tatlı bir tişört. Çok güzel. Sonra iki tane böyle pijama almış. Bunlar da Zeeman'dan. Fiyatı zaten burada.
Çok uygun fiyatları.
dört doksan dokuz, böyle hem altlı üstlü. Çocuklarınız için bakabilirsiniz. Ondan sonra böyle bir tane eşofman almış. Şu an çok karışık gösteriyorum <laughs> ama olsun. Bu da böyle üstü, üstü beş euro. Altı da herhalde beş euro, yani on euroya geliyor. Öyle. Sonrasından şöyle bir gömlek <laughs> aldı. Bunu ben anneme gösterdim. Çok tatlı. Değil mi?
Altına da lacivert pantolon almış.
Ya da şu ayakkabılarıyla da Allah'ım.
Evet, onları set olarak giyecek ablası.
Bir de altına böyle lacivert bir pantolon. <laughs>
Sana artık resim atarız.
Aynen. Ya da ben buradayken de giydirirsin, ne olacak sanki.
Ama onlar biraz büyük.
Ha, biraz büyükmüş.
Bir de küçük beden ya.
Neyse. Ondan sonra şöyle üçlü çorap. Gerçekten de her şey bu renkten ha.
He.
Ve böyle bir tane battaniye. Ve bunu annem bana şey için almış.
O senin. <laughs>
Bu Zoom'un üstünde birkaç bir şey var. Annem de dağınıklığı hiç sevmiyor. O yüzden böyle bir sepet almış. Onları böyle üstüne koymam için. Galiba her şeyi gösterdim değil mi? Ha, bir de şöyle bezler almıştık.
Mutfak için.
Aynen. Bunlar da iki euro, içinde beş tane var. Sonra da ne var? Burada da
Ha, onlar bir euroydu yumuşatıcı.
şöyle Lenor'dan yumuşatıcı aldık. bir euroya düşmüş. Böyle. Sonra bunları annem aldı. Bebek suyu, bebek maması.
O benim aldığım.
Sonra şöyle em, yağ silici mi bu ne?
Yağ sökücü.
Yağ sökücü. <laughs> Ondan aldık Lidl'den. Bunları Akif'e aldım. En sevdikleri şu ikisi.
Çünkü Akif iki gündür aşeriyor onları.
<laughs> Akif iki gündür bunları aşeriyor gerçekten. Öyle yani her şeyi gösterdim. Ha şu Eagle'de var böyle oyuncak. Çok tatlı.
Eagle'ın adı neydi kız? Kipri.
Tilki.
<laughs> Kipri.
Ha kirpi. Kirpi. <laughs> Allah'ım. Şöyle bir tane H and M'den tişört.
Ha, onu, o çok tatlı.
Aynen. Bunu da görümcem aldı.
Ne yazıyordu?
Azadıma. Best Pro'da yazıyor.
En iyi abi mi demek?
Ve böyle bir tane yağlı mendil. Hepsini gösterdim değil mi? Aynen. Bu kadardı arkadaşlar alışverişimiz.
Daha ne olsun, yeter artık. Bugün çok aldık.
Aynen. Vallahi günlerdir gerçekten çok alışveriş yaptık.
Sanki tatile gelmişim.
Artık yeter.
Salzburg'dan geldim alt tarafı.
Aynen. Annem Salzburg'dan buraya geldi. Sanırsan Türkiye'de tatile gitti. <laughs> Öyle gerçekten günlerdir almadığım şey kalmadı anne. Artık bu son olsun.
Ay ya.
Hazırlıyorum lazım olan malzemeler. Böyle peynir sosu, Sonra krema. Annem burada mantarları yıkıyor. Ee, şey sarımsak. Burada da böyle makarnamız haşlanıyor. Bu haşlanana kadar ben de şimdi sosunu hazırlayacağım. Tospik de burada. Giymiş yine gafur pijamalarını. Ne oldu bebiş? Ne oldu? Aa, ağzını açıyor valla. Kuş gibi açıyor. Tamam al emziğini al. Emziğini al, mama getiriyor abla. Al. Tamam aşkım tamam. Mama?
Anne geldi.
E, mantarları böyle büyük doğruyorum çünkü bunlar zaten küçülüyor. <laughs> O yüzden demeyin niye böyle büyük diye. O yüzden böyle doğruyoruz. Burada mantarlarım kavruluyor şu an. Karabiber döktüm. Biraz da böyle oregano ekleyeceğim. Türkçesi şu an aklıma gelmiyor. <laughs> Böyle kekik mi? Kekikmiş. Ondan sonra tuz ekleyeceğim. Sonra da zaten hazırladığım sosu onun içine dökeceğim. Sadece bu kadardı. Gerçekten çok basit. Ve tavuklu yapacaktım aslında ama Akif sade istedi. O yüzden böyle yapıyorum. Ama gerçekten tadı çok leziz oluyor. Öyle bir şiştim ki anlatamam size. Çok şükür karnımız doydu. Allah olmayana, Allah olmayanlara da versin inşallah. Yediklerimizi topladım. Şimdi hemen böyle kameranın karşısına geçtim. Çünkü size bugün galiba ne kursuna gittiğimi söylemedim. Onu burada söylemek istiyorum kapatmadan. Çünkü merak edenler illaki olur. O yüzden söyleyeyim dedim. Ben geçen hafta ne zamandı? Galiba Perşembe ya da Cuma, yok Perşembe günü müydü? Öyle bir şey. Herhalde Perşembe günü ben ehliyete yazılmıştım. Evet, ehliyetim yok ama yazıldım işte yeni. Perşembe günü yazıldım ve pazartesi günü, aynen pazartesi günü de kursum başladı. Şimdi işte kurslarımı bitireceğim. Ondan sonra sürüşlerimi yapacağım. Ve sonra tabii ki de sınavlar var.
Ee, sürüş sınavı ve hani bilgisayar sınavları, öyle şeyler. Ama şimdi yazıldım, böyle hani kendime stres yapmıyorum. İlla bu zamana kadar alacak, alacağım ya da hemen böyle almam lazım demiyorum kendime kesinlikle. Hani zaten aklımda yazılmak yoktu ama dedim ki neden yazılmıyorum? Hani görümcem de sağ olsun beni gaza getirdi. Dedi ki çocuk yokken al, yoksa zor olur dedi ve ben de ona hak veriyorum, yani haklı aslında. Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden ehliyete. Şimdi işte kurslarımı bir bitireyim. Ondan sonra da çalışmaya başlarım. Daha hiç çalışmadım. Önce dedim ki hani kursu bir bitireyim. Orada öğrendiklerim en azından aklımda kalır. İyi dikkat edersem tabii ki de. Ondan sonra çalışmakta da hani zorlanmam diye düşündüm. Öyle yani. Şimdi bakalım, galiba ehliyet zaten şey kaç aydı? on sekiz ay galiba süresi. Eğer on sekiz ay içinde ehliyetinizi yapmazsanız ehliyetiniz yanıyor. Yani ne kadar ödemiş olursanız olun, ne kadar sürüşler yapmış olursanız olun, hepsi yanıyor. O yüzden yani on sekiz ay zamanım var ama umarım bu kadar sürmez zaten. Yani inşallah. Allah yardımcım olsun tabii ki de. Hepinizin yardımcısı olsun ehliyet yapanlar için. İnşallah hepiniz alırsınız. Allah hepimizin gönlüne göre verir inşallah. Öyle. Bunu söylemek isterim size. Ve diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben bir üstümü değiştireceğim ve makyajımı sileceğim. Gerçekten evin içinde bu kıyafetlerle hiç rahat etmiyorum. Hele ki yüzümde makyaj olunca hiç rahat etmiyorum. Hello.
Merhaba.
<laughs> Akif. Ee, öyle. O yüzden şimdi videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.